Ne yapıyorsun? Sakin olur musun biraz?
Ne sakin olu be? Ne sakin olu?
Herkesin maskesi düşecek yakında. Gerçek yüzler, gerçek niyetler teker teker ortaya çıkacak.
Yeni bölümde Nüzhet'in verdiği kararlar sadece kendi hayatını değil, etrafındaki herkesin kaderini geri dönülmez bir noktaya sürükleyecek. Bu bölümde intikam duygusu ilk kez bu kadar net hissedilecek. Nüzhet'in planı kontrolden çıkarken Seniha ve Cemal Paşazade kendilerini hiç hazır olmadıkları bir hesaplaşmanın içinde bulacak. Halit cephesinde ise işler daha da karmaşık bir hal alacak. Nalan ile yaşanan büyük çıkmaz Halit'i iki ateş arasında bırakacak. Vereceği karar sadece kendi geleceğini değil, etrafındaki herkesin hayatını etkileyecek kadar ağır olacak. Bu süreçte yapılan her tercih yeni bir bedel doğuracak. Mükerrem için ise gerçeklerle yüzleşme zamanı geliyor. Öğreneceği bilgiler Halit'le olan bağını kopma noktasına getirecek. Bu evliliğin daha fazla sürdürülemeyeceği netleşirken alınacak kararlar yeni bir dönemin kapısını aralayacak. Nüzhet'in Nalan hakkında öğreneceği sır ise taşları tamamen yerinden oynatacak. Bu gerçek sadece bir ayrılığı değil, aynı zamanda Mükerrem'le olan birlikteliğinin de önünü açacak. Öte yandan Seniha ile Savcı Cihan arasındaki gerilim bambaşka bir boyuta taşınacak. İkili arasındaki mesafe giderek azalırken duyguların bastırılması artık imkansız hale gelecek. İzleyicilerin uzun süredir beklediği yakınlaşmanın sinyalleri daha güçlü hissedilecek ve bu ilişki dizinin en çok konuşulan başlıklarından biri olmaya aday olacak. Peki sizler dizinin geleceğiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce bu ilişkiler nereye evrilecek? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşırken yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.